Şeytanlar ve cinler çoğunlukla necasetlerin ve günahların bulunduğu yerlerde bulunurlar. Zeyd bin Erkam'dan rivayetle Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gerçekten şu hurma dalından örülmüş helalarda şeytanlar hazır bulunur. Sizden biriniz helaya geldiği vakit şeytanlar ve pisliklerden Allah'a sığınırım desin. Cinlerin dişileri ve erkeklerinden, onların yapacakları şerli ve pis işlerden Allah'a sığınmak gereklidir. Cinler tuvaletlerde avret yerlerini görmek için insanları beklerler. Ali bin Ebi Talip radıyallahu anhu'dan rivayetle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Ademoğlunun avretiyle cinlerin bakışları arasındaki örtü tuvalete girdiğinde Bismillah demektir. Tuvalete girilip kıyafetleri çıkaracağımız zaman öncelikle Bismillah demeli, sonra da şeytanlar ve pisliklerden Allah'a sığınmalıdır. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'nın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tuvaletten çıkarken "Gufranake, beni bağışla" derdi. Allah'ın isminin anılması şeytanla insan arasında bir örtü oluşturur. Kişi evine girerken, çıkarken, yemeğini yerken Allah subhanehu ve Teala'yı zikrederse şeytan adamlarına şöyle der. Bugün size burada ne kalacak yer, ne yiyecek lokma vardır. Şayet adam evine girerken, yemeğini yerken Allah'ın adını zikretmezse şeytan adamlarına bugün de yiyecek yemeğe ve kalacak yere kavuştunuz der. Banyo ve tuvalet kapısını kapalı tutmak ve kapatırken Allah'ın ismini zikretmek de müstehap görülmüştür. Bu cinlerin evin diğer odalarına girmelerine engel olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece olduğu vakit banyo ve tuvaletin kapılarını kapalı tutmayı ve kapatırken Bismillah demeyi buyurmuş ve Allah'ın adı anılarak kapatılan kapıyı cinlerin ve şeytanların açamayacağını söylemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kapıları kapatın ve Allah'ın adını anın. Şeytanlar üstüne Allah'ın adı anılarak kapatılmış kapıyı açamazlar. Şeytanlar Allah'ın isminin anıldığını otuz mil uzaktan da olsa duyar ve kaçarlar. Bu da Allah'ın adının ve zikretmenin şeytanları uzaklaştırmakta ve onları ev halkından uzak tutmak için hapsetmekte ne önemli bir iş olduğunun delilidir. Tuvalette konuşmak ve ağlamak da hoş görülmemiştir. Çünkü şeytanlar size yaklaşmanın ve kanınıza girmenin yollarını ararlar. Müslümana düşen temizliğine ve necaseti kendinden uzaklaştırmaya dikkat etmelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İdrarınızdan sakının çünkü kabir azabının büyük bir kısmı ondan kaynaklanır. Bin Abbas radıyallahu anhuma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanından geçmekte olduğu iki mezar hakkında şöyle buyurdu.
Bu ikisi kendilerince büyük olmayan birer günahtan dolayı azap görüyorlar. Evet, aslında günahları büyüktür. Biri koğuculuk yapardı, diğeri ise idrarından sakınmaz, iyice temizlenmezdi. Kişi evinden çıkarken Bismillah, Allah'a tevekkül ettim. Allah'tan başka kuvvet sahibi yoktur derse ona doğru yola iletildin ve korundun. Şeytan senden uzak olsun denir. Kur'an-ı Kerim'e göre şeytanın kötülüğünden şöyle korunabiliriz. bir. Allah'a gönülden inanır ve ona güveniriz. iki. Kötü düşünceler beynimizi sardığında Eyüzü besmele çekeriz. üç. İbadetlerimizi düzenli yerine getirdikçe şeytanın kötülüklerine karşı direnme gücümüz artar. dört. Allah'a dua eder, şeytana uymama konusunda Allah'tan yardım dileriz. beş. Bir günah işlediğimizde hemen tövbe eder, bir daha yapmamaya söz veririz. altı. Şeytanın en çok etkilediği kıskançlık, öfke, kin gibi duygularımızı kontrol altına almaya çalışırız. yedi. İçki, kumar ve zararlı alışkanlıklara özenmeyiz. Çünkü bunlara özenen şeytanın tuzağına düşer ve bu alışkanlıklar nedeniyle diğer kötülükleri de yapar. Yüce Allah kendisine içtenlikle inanıp ibadet eden insana şeytanın hiçbir zarar veremeyeceğini bildirmiştir. Şeytanın kötülüğünden korunmak konusunda Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde öğütler vardır. Ey insanlar! Allah'ın affına sığının ki şeytan sizi ayartmasın. Şeytan şüphesiz sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman tutun. Şeytanın kötülüklerinden korunabilmek için Allah'a sığınmak gerekir. Kur'an, Allah'ın buyruklarına sıkı sıkıya sarılmamızı ve her zaman iyiliklere yönelmemizi öğütler. Allah'ım bizleri şeytandan, avanelerinden, hizmetçilerinden, hilelerinden muhafaza et. Allah'ım şeytanın vesveselerinden sana sığınırım. Şeytanların bana gelmesinden sana sığınırım.